Hayal ailesi <laughs> Merhaba Sevcan Merhaba Barbie Senin şu an en son bulduğumuz işte olman gerekmiyor muydu? Ee, Sevcan o iş hiç bana göre değil Yeni bir iş var mı? Ee, anladım Barbie senin ilk yardım eğitimin vardı değil mi? <laughs> Tabii ki doğru hatırlıyorsun O zaman bir ortopedi doktorunun yanında işe başlayabilirsin bu iş için sabırsızlanıyorum. Ee, görüşürüz Barbie. Size kliniği gezdireyim. Bu röntgen cihazımız. Burada ellerinizi yıkayabilirsiniz. Ve sargı bezini şu alandan yapacağız. Anladım. Çok kolay. <laughs> vardı acaba? Oğlum salıncaktan düştü de koluna bakabilir misiniz? Barbie Hanım, hemen Röntgen çekebilir miyiz? tabii ki. Şu, tamam alıyorum. Ya bu niye gitmiyor? <laughs> ne yapıyor? Bu röntgen cihazını götürmesi gerekiyordu. Röntgen cihazını senin yanına getireceksiniz. Ee şey, tabi tabii. Hemen hemen çekeceğim. Evet, artık görelim röntgeni. Ee, buyurun. Hmm. Hasta elinin üzerine düşmüş. Siz dirseği çekmişsiniz. Şey, pardon. Barbie hanım çekilir misiniz lütfen? Gel oğlum, ben seni başka doktora götüreyim en iyisi. Evet, röntgen için hazırız ama hasta nereye gitti? Ee, evet Barbie Hanım, bir açıklamanız var mı bu duruma? Ee, şey, şu tarafa doğru gittiler ama... Ee, o zaman sizi de o taraftan uğurlayalım. <laughs> Nasıl yani? Kovuldun mu? Evet tabii, tabii, tabii. İyi günler, iyi günler. Heh, zaten hiç bana göre değildi. aa. A, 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 a.